Dostlar, Arapçada bir kelam-ı kibar var, güzel bir söz. Küllün müyesserun lima hulika leh derler. Herkese amacı, gittiği yol, gayesi kolaylaştırılmıştır. Ne olmak istiyorsun dünyada? Neyi azim ve gayretle arzu ediyor, yolda görüyorsun, olursun. Bizim dünyaya geliş amacımız Cenab-ı Allah'ı bilme, sevme ve ona kulluk etmedir. Biz buna takvalı bir hayat diyoruz. Allah'ın emir ve yasaklarına bağlı bir hayat. Zor mu? Hiç de değil. Üstelik yaşayarak görürüz ki bu emir ve yasaklar bizim mutluluğumuz içindir. Allah'a buradan bir fayda gitmez. Öyleyse bunun için biraz zahmete katlanalım da bunu öğrenelim. Güzel dostlar bulalım, temiz yiyeceklerle Allah'a kulluk edelim.